Ne işi var bunların burada? Derhal terk edin evimi. Evimi derhal terk edin.
Seni almaya geldim.
Annem.
Sen bana köpek gibi aşıksın.
Köpek gibi pişmanım lan.
Annem bu evde güvende değil. O herif bu evden gittiği gün annem geri gelecek.
Dedeme yaptıklarının bedelini ödeyecek. Serhan da koruduğu her kimse o da. Hepsinin başını ezeceğim.
Yabani.